Ah, buldum. Ra. R. R miydi, Ra mıydı lan?
R herhalde abi.
Ha, R.
Kim bu?
Bu benim seni arama sebebim. Bu çocukta çok para var. İş yapmak istiyor.
Ha, konuş bakalım, konuş konuş.
Alo. Buyur Gökhan kardeş.
Abi, unuttun beni. Söz vermiştin, ne oldu?
Yok unutmadım da işler güçler ya. Çok yoğunum bu ara.
Hasan abi, para hazır. Senden haber bekliyorum.
Bekle bekle biraz daha bekle. Sabret biraz daha.
Kusura bakma abi, bekleyemem. Sen beni oyalıyorsun. Böyle düşünüyorum. Bak artık başkalarına gideceğim.
Gökhan bir dur. Ne kadar paradan bahsediyoruz? Bana bir onu söyle.
250 bin. Hazır.
Alo. Gökhan kardeş, seninle iş yaparız. Aradığın adam benim. Hı hı.
Abi, ne olacağız biz?
Bilmiyorum oğlum.
Tamam. Tamam. Onda görüşüyoruz o zaman. Şu çocuğun elindeki parayı alalım da çarçur etmesin.
Aynen.
Ama aksi gibi mal yok elimizde. Mecburen kafasına sıkıp elindeki parayı alacağız.
Ne diyeyim? Ağanın eli tutulmaz.
Al yanak.
Buyur.
Ya kusura bakma ama ben ortak sevmiyorum. Yoluma yalnız devam edeceğim.
Bırakacaksın mı yani bizi?
Önce şu para işini halledelim. Seni de bir ara hallederiz. Başla cenaze marşına.
Yok, başlamayayım.
Başla başla.
Başlamam.
İş tamam müdürüm.
Aferin Gökhan. Güzel iş bağladın. Şimdi Yaşar'a hiçbir şeyi belli etmiyorsun. Onun güvenini kazan. Ve bütün bağlantılarını çöz. Sonra hepsini içeri alacağız.
Emredersiniz müdürüm.
Melek Hanım. Melek Hanım, içeride misiniz? Melek Hanım. Burada da yok.
Kaybettik.
Yürü git.
Senin ne işin var burada?
Tata. Takip ettim seni.
Asıl sen söyle, senin ne işin var burada? Niye geldin? Ne olsun? Depo depo geziyorum İstanbul'u işte. Sen niye takip ettin?
Bir boklar yiyeceğini biliyordum çünkü ondan.
Ne oldu, neye baktın? Oldum olası bulmacalara ilgim var.
Ha. Ha iyi. Bak bunu bilmiyordum.
Bu aralar çok çıkıyorsun karşıma. Bir daha görmek istemiyorum seni.
Ben de meraklın değilim. Bir sonraki karşılaşmamızda ne olur bilmiyorum.
Bu ne demek?
Bir şey demek değil, öyle boş boş konuşuyorum. Hadi bak dalgana.